Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. beş on bir Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, hareketli bir haftadayız. Hafta sonu yeni ay doğacak. Yeni ay öncesinde bu hafta geçtiğimiz birkaç haftanın konularıyla da ilgilenebiliriz. Gezegeniniz Mars Aslan burcunda ilerliyor. Coşkunuzu arttırıyor. Çok heyecanlı, çok hevesli bir dönemdesiniz. Motivasyonunuz çok yüksek. Bu hafta Mars'ın Venüs'le olan bağlantıları bu istek ve arzularınızı daha da güçlendirebilir. Aşk hayatınızda, kişisel becerilerinizle ilgili alanlarda, toplumsal hedeflerinizde daha aktif olabilir, inisiyatif alabilirsiniz. Ancak Mars'ın Uranüs'le sert teması devam ediyor. Bu da stresi arttırabilir ya da çok sabırsız ve dürtüsel davranmanıza neden olabilir. Daha kontrollü ve sağduyulu olmaya çalışalım hafta genelinde. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda olacak. Olumlu açılar içerisinde olacak. Özellikle parasal konularda daha istikrarlı adımlar atabilirsiniz. Para işleriniz, hesap işleri olabilir, önemli alışverişleriniz olabilir, iş hayatınızla ilgili konular olabilir. Bunları özellikle pazartesi günü daha rahat ele alabilir, istikrarlı sonuçlar alabilirsiniz. Salı günü Ay artık ikizlerde ilerliyor olacak. Perşembe öğleden sonraki saatlere kadar günlük hayatımızın trafiği de biraz artıyor. Zihniniz de çok hızlı çalışmaya başlayabilir. İletişim trafiği artabilir. Ziyaretler, bazı seyahatler, ticari konular, eğitimle ilgili aktiviteler bu hafta ortası artabilir. Ancak e, Merkür İkizler Burcu'nda Neptün'le kare açı yapacağı için özellikle çarşamba günü, perşembe günü iletişim konularına biraz dikkat edelim. Zihnimiz dalgın olabilir, karışık olabilir, unutkanlıklar olabilir, yanlış anlaşılmalar, iletişimlerde alınganlıklar, trafikte ve seyahatlerde bazı karışıklıklar, bunlar olasılık dahilinde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Perşembe öğleden sonra Ay Yengeç Burcu'na artık geçecek ve yeni ay etkisini göstermeye başlayacak. Her yeni ay yeni olasılıkları gündemimize taşır. Cumartesi günü on Temmuz'da on sekiz derece Yengeç burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay sizin gibi öncü bir burçta. Dolayısıyla güçlü bir yeni ay sizin adınıza. Yeni ay dördüncü evinizde doğacak. Ev ve yuva alanlarınız, özellikle aile konuları, yaşam alanlarınız, daha sizin için daha duygusal olan konular, daha özel hayatınıza hitap eden konular bu yeni ayda güçleniyor. Yeni bir ev alabilirsiniz, kiralık olabilir, kiralayabilirsiniz. Taşınmalar olabilir tabii ki, evinizde düzenlemeler yapabilirsiniz. Aile olmak, evlenmek gibi konular da gündemde. Ebeveynlerinizle ilgili konular yine aktif bir şekilde hayatınızda daha görünür hale gelebilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle on sekiz derece ve yakınlarında Güneş burcunuz, yükselen burcunuz varsa yeni ayın sizin için etkileri çok daha güçlü olabilir sevgili koçlar. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.